Yıldız Hanım hastaneden taburcu olacağı gün eşiyle hayatının bir muhasebesini yapıyordu. Eşine içini dökmeye başladı. Ağabeyim babamın ölümünden sonra anneme hiç destek olmamıştı. Anneme arkadaş olmamıştı. Anneme arkadaş olmak, onun sıkıntılarıyla, hastalıklarıyla ilgilenmek hep benim görevim olmuştu. Elbette ki annemi çok seviyordum ve bunları yapmak bana zor gelmiyordu. Ama aklımı kemiren bir kurt, bir şüphe vardı ki neden ağabeyim anneme ve bana destek olmuyordu? İşte bu durum benim içimi çok acıtmıştı. Ölene kadar anneme olan ilgim ve ağabeyime duyduğum rahatsızlık devam etti. Ancak ağabeyime hiçbir şey söylememiştim. Annemin vefat etmesinden sonra bir gün bu yükten kurtulmaya karar verdim ve ağabeyime söyledim. Onu kırmak ya da üzmek için değil ya da hesap sormak için hiç değil. Sadece onun annemin bu sıkıntılı döneminde yardım etmemesini hem bana hem anneme beni çok üzdüğünü, kırdığını söyledim. İşte bu olay benim hayatımda önemli bir dönüm noktası olmuştu. Ondan sonra pişman olacağım şeyleri yapmamaya karar verdim. Zamanında açık yüreklilikle söyleseydim belki ağabeyim de anneme yardım ederdi. Sanırım şöyle bir düşündüm de onunla ilişkimin bozulmasından korktum. Evet, ağabeyimle bir iletişimim vardı. Ancak bu iletişimden yeterince memnun değildim. Ona karşı yeterince açık olmamam aramızdaki iletişimde beni memnuniyetsizliğe itti. Sadece ağabeyimle değil, okulda da böyle şeyler yapmıştım. Okuldayken bir arkadaşımdan notları istemiştim. O da vermemişti. O notları vermeyince ben de onunla konuşmayı bıraktım. Birkaç kez beni çay içmeye davet ettiyse de hepsini reddettim. Ardından da birkaç arkadaşım ufak tefek bazı konularda hata yapınca onlara karşı da kapandım. Şöyle bir düşünüyorum da ne kadar da basit şeylerdi. Bir tanesi söz verdiği halde bana telefon etmeyi unutmuştu. Bir tanesi de iade etmeye söz verdiği bir kitabımı kaybetmişti. İşte böyle böyle ben de kendimi insanlardan soyutlamaya başladım. Onlarla görüşmüyordum. Giderek, giderek yalnızlaşmaya başlamıştım. Bu yalnızlık sürecinde umutsuz da oluyordum. Ayrıca eskiden yapmaktan o kadar hoşlandığım şeyler vardı ki onları yapsam da artık mutlu olamıyordum. Ve en sonunda kendimi sevmemeye başladım. Sanki içimde bir yabancı besliyordum. Bir gün, nerede okudum bilmiyorum, bir yerlerde bir yazı okudum. Akıl, akıl paraşüte benzer, ikisi de açıkken bir işe yarar. İşte bu söz üzerine çok fazla düşündüm. Demek ki, demek ki açık olmak işe yarıyordu. Ama gel gelelim ki ben hiç açık bir insan değildim. Duygu ve düşüncelerimi karşı tarafa yeterince açıkça ifade edemiyordum. Paraşüt Tüm gökyüzündeki havayı kaplamaya çalışmıyordu. Sadece kendi büyüklüğündeki kadar havaya odaklanıyor ve onunla yetiniyordu. Ben insanlarla ilişkilerimde onların olumlu yönleriyle yetinmeyi denememiş, hep hep olumsuzluklara odaklanmıştım. Halbuki şöyle bir düşünsem, hepsinin belki de birçok olumlu yönleri de vardı. Hayatımdaki insanların olumsuz yönlerini bırakıp onların olumlu, pozitif yönlerine odaklanmaya başladım. Örneğin Ayşe her zaman her yere hep geç kalırdı. Ancak müthiş bir müzik zevki vardı. Hiç kimsenin bilmediği müzisyenleri tanırdı. Üstelik de inanılmaz yardımsever bir insandı. Kuzenim Murat hiç ders çalışmayan bir insandı. Fakat sosyal ilişkileri harika, inanılmazdı. Bu kadar hızlı dostluk kuran bir insan zor bulunurdu. İşte bu bakış açısı benim hayatımı değiştirmeye başladı. Daha sevecen, daha anlayışlı bir insan olmaya başladım. Artık insanlara daha az kızıyordum. Eğer beni rahatsız edecek bir şey yapıyorlarsa da içime atmıyordum, onlara usulünce söylüyordum. Bir de gelen tekliflere daha fazla açık hale gelmiştim. Üniversitede akademisyen olarak çalışırken özel bir şirketten gelen teklifi risk alarak kabul ettim. Ancak önceki ben olsa idim her türlü teklife kapalı olurdum. Üniversiteden sonra geçtiğim şirkette birçok değişik görev ve statüde çalıştım. Bazı projeler yaptım. Kendi potansiyelimi ve yeteneklerimi keşfetmeye başladım. on yıl kadar, on yıl kadar orada çalıştım ve on yıldan sonra daha da yükselerek başka bir şirkete geçtim. Bütün bunların yanı sıra en önemlisini söylemeyi unuttum. Okul arkadaşım Filiz beni günübirlik Ballıkaya yürüyüşüne çağırdığında eski ben olsaydım bu daveti de reddederdim. Ama hayatın sunduğu bu hediyeye karşı açık oldum ve o daveti kabul ettim. İyi ki de etmişim. Yoksa sevdiğimle nasıl tanışır ve evlenirdim. Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, kıymetli gençler. Bu hikayenin birçok ana fikri olabilir ama bence en önemlisi, gelin siz de hikayemizin kahramanı gibi kalbinizde, aklınızda, yüreğinizde, ruhunuzda ne tür ağırlıklar varsa o ağırlıkları alın ve bir kenara koyun. Yoksa bir gün o ağırlıkların siz de altında kalırsınız.